Arkadaşlar Melis telefondan maç izliyor.
Arkadaşlar bugün sonunda maç izliyor.
Biz de ona kışkırtma yapacağız.
Evet, ona kışkırtma.
Evet. Ona yani kötü davranacağız falan filan işte.
Bakalım bakalım. Dur bak. Bak biz evde çok sıkıldık.
O maç izliyor.
Düşündük ablamın kışkırtma yapalım dedik.
Evet. Kardeşimize kışkırtma yapacağız. Orada oturuyor.
Evet hadi bakalım gidelim.
Hadi gelin.
Yanıyorum.
Melis ya. Ne yapıyorsun kıza?
Ya ben ne yaptım?
Bak her şeyi sen başlatıyorsun zaten.
Ah!
Bak bana bak. O kıza bakmayacaksın.
Ah! Bak bir daha onu yaparsan seni başına bela.
Bak sana şöyle şöyle yapasım geliyor ya.
Sus.
Bak yaparsan.
Sus. O kulağından tutup. Bak nereye? Nereye nereye?
Yani takip etmeyin beni işte, vlog çekiyorum dediniz.
Vlog çekeceğiz zaten. Bak.
Çünkü belletim sen de bir keletsin. Ben belletsen kelle. Kışkırtma mı? Normal bir video mu anlayamıyorum.
Ya vlog çekiyoruz. Sen her şeye karışıyorsun. Hiç bana yardım etmiyorsun. Hiç yardım etmiyorsun. Bak. Bak kaçma ya.
Bekle burada keserim.
Allah gel gel. Bu nereye gidiyor ya?
Bak bak.
Melis bak şimdi seni döveceğim ha.
Ya ne var ya? Her tarafı yürüyorum.
Bak. Böyle mi yürüyorsun?
Yere. Kıvırarak yürümüş olabilirim. Sana ne?
Bak bak. Bana bak. Bana bak. Bak.
Ne var be?
Bak beni yalnız bırakmayacaksın kardeşim.
Çok yukarıdan tutma bari. Başka yere gidiyor.
Bana bir bak.
Hayır, çok aşağıdan tutma.
Lan yamal.
Başka yere gidiyor.
Bana bir bak.
Ah!
Beni kovalıyor.
Kesin seni kovalıyorum.
Arkadaşlar bu bir yere gidiyor ya. Hemen koşun.
Vur bakayım.
Ya Melis nereye gidiyorsun sen ya?
Siz ne yapıyorsunuz? Ben size anlamıyorum.
Vlog çekiyoruz sen bizi. Bak.
Bu
Beni dinle.
Kolum acıyor.
Bak.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bak beni iyi dinle.
Ah!
Rahatladın mı?
Ya yapma, acıyor.
Acıyor be.
Ah!
Ya gidiyor ya. Koş koş koş.
Ay Melek vuramadı ya.
Kapat kapat videoyu.
Bak. Kışkırtmaydı.
Müziğini de var. Hadi videoyu kapat kapat videoyu.
Evet arkadaş. Hayır hayır. Kışkırtma videosuydu.
Ya.